Galacticos takım oyuncularıyla beraberiz. Bu akşam önemli bir galibiyet imza attınız. Çok zor oldu. Çok heyecanlı bir maçtı. Goller attınız, goller yediniz. Geriye düşmenize rağmen maçı çevirmeyi başardınız. Maçla ilgili görüşleriniz nelerdir?
Valla sezon başladığından beri zaten galibiyeti açtık. Geçmiş haftalarda bazı kötü zamanlamalar oldu. Elimizdeki maçları vermek zorunda kaldık. Ama bugün gerek forvetteki arkadaşlarımız, gerek orta sahadaki arkadaşlarımız, gerek kalecimiz, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel bir performans gösterdiler. Harika bir maç çıkardılar. Karşı takıma da teşekkür ediyoruz. Gayet sakin ve güzel bir maç oldu. Başarıların devamını diliyoruz bu konuda.
Sizi dinleyelim.
Hayatımın en hırslı maçını oynadım diyebilirim. Bu 3 puan bize çok lazımdı. Çok iyi bir galibiyet aldığımıza inanıyorum. Bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hırslı bir oyun oldu. Yeni rakiplerimizi bekliyoruz diğer haftalarda da.
Peki.
Merhaba. Oyunla ilgili kaptanımız maça çıkmadan önce bizi iyi bir motive etti. Bu hafta 3 puana çok ihtiyacımız vardı, almamız gerekiyordu. Takım olarak sahaya hırslı bir şekilde çıktık. Forvetimiz, defansımız, orta sahamız bugün gerçekten iyi çalıştı. Son haftalarda şanssız şekilde puanlar kaybettik. Şans yanımızda değildi. Bu akşam başardık. Hepimiz çok mutluyuz. Teşekkürler.
Biz de bundan sonraki maçlarınıza başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.